Evet hocam, pek teşekkür ediyorum. Çalışmalar nasıl gidiyor diyelim, çok da fazla zamanınız yok biliyorum. İmza toplamaya yetecek mi? Şu anda ne görüyorsunuz bu durumla ilgili?
Daha belli değil. O süreç devam ediyor. Yani aldığımız imzalar var. Ondan sonra imza vereceğini söyleyenler var. Onun sözünü verenler var. İşte gelecek hafta Ankara'ya geldiğinde delegeler işte o imzaları gelip bize verecekler. Ama süreç devam ettiği için şu anda bir sayı söyleyemem. Ama imza toplamamız konusunda ciddi bir baskı var. Yani hem genel merkezden hem değişimi savunduğunu iddia edenler, yani Örsan Öymen'e imza vermeyin sakın diye ciddi baskılar bazı yerlerde, en azından belki her yerde yok ama yani bazı yerlerde bu baskıların olduğunu biz görüyoruz. Yani nereden görüyoruz? Yani illere gittiğimizde biz işte il başkanları ziyaret ediyoruz, kongrelere katılıyoruz vesaire. Buralarda görüyoruz bunu. Zaten bir medya ambargosu var. Yani buradan açık açık söyleyeyim. Sözcü TV, Uğur Dündar ve İsmail Saymaz Özgür Özel'i aday olarak davet ettiler. Bizi davet etmediler. Habertürk, Mehmet Akif Ersoy Özgür Özel'i davet etti. Bizi davet etmediler. Halk TV'den, KRT'den hiçbir davet almadık. Tele1'de Gökmen Karadağ Özgür Özel'i davet etti. Beni davet etmedi. Şimdi dolayısıyla bu ne demek? Bunu nasıl açıklıyorsunuz? Ben bunu vatandaşın takdirine bırakıyorum. Yani şu kadarını söyleyeyim size. Yani kongre, yani medya, siyaset ve ticaret ilişkisi çözülmeden demokratik bir düzen kuramazsınız. Yani yasama, yürütme, yargı arasında güçler ayrılığı diyoruz ya. Medya ve siyasi partiler arasında güçler ayrılığı olmazsa, yani medya ister AKP açısından olsun ister CHP, medya siyasi partilerin propaganda aygıtı haline gelirse orada demokrasi falan olmaz. Yani bizde genel merkez bir de ilan ediyor. Biz diyor bilmem ne kanalıyla onlarla ilişkilerimizi geliştireceğiz diyor Erener'de. Biz onlarla reklam sözleşmesi yaptık diyor. Böyle bir dünya var mı? Yani demokratik ülkede bu bir skandaldır. O siyasi parti kim yaptıysa o sözleşmeyi onu disipline sevk ederler. O televizyon kanalında kim bu sözleşmenin altına imza atırsa onu kapının önüne koyarlar. Çünkü medyanın görevi kamu hizmeti vermektir. Kamuyu bilgilendirmektir. Medyanın görevi siyasi partilerle reklam anlaşması imzalayıp o siyasi partinin genel başkanı 6 saat yayın yapmak değil. Abi, televizyon kanalı haber değerine göre, haber değeri diye bir şey vardır. Bir ölçüt, ben medyadan geldiğim için ailem benim gazeteci bir aile. Babam Örsan Öymen, politika kazanı yazarı. Yani Altan Öymen, amcam medya, ben 10 yıl muhabirlik yaptım. Cumhuriyet Gazetesi köşe yazarı. Medya nedir? En iyi bilen siyasetçilerden birisiyim. Haber değeri diye bir şey vardır. Bir ölçüt vardır. Yani o ölçüt bağımsız bir ölçüttür. Yani güç odaklarının çıkarları dikkate alınmaz orada. Sermaye sınıfının ya da siyasi partinin çıkarı düşünülmez. Haber değeri var mı? Yok. Yani daha önce yayınlanmış mı? İşte hatta derler işte gazetecilik derslerinde Medya ahlakı derslerinde vesaire. Mesela köpek insan ısırırsa haber olmaz ama insan köpeği ısırırsa haber olur derler.
Hatırlayacak mı?
Böyle bir örnek vardır. Yani neyin haber değeri taşıyıp taşımadığı, yani hiçbir dünyanın hiçbir yerinde böyle çarşaf çarşaf bizde olduğu gibi Recep Tayyip Erdoğan konuşurken bütün yayınlar doluyor. Bütün herkes oraya bağlanıyor. Adam bir saat onu dinliyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu grup toplantısına konuşuyor. Halk TV'de bir saat onu dinliyoruz. Dünyada bunun örneği yok. Yani oradan alırlar, bu konuşmada en önemli flash bulutlar nedir? Onu ayıklarlar. 3 dakika, 5 dakika neyse onu verirler. Yani habercilik yapıyorsanız doğrusu budur.
Ne yazık ki burası Türkiye. Evet, hocam
Burası Türkiye ama CHP şeyi örnek alıyor. CHP ülkeleri örnek alıyor.
CHP'de o dizayn
AKP, bizim AKP gibi olmamamız lazım.
olmaması lazım ki öyle dizayn edildi. Ne farkı var hocam? Çok farkı var mı?
Yani o zaman
Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyen genel merkezciler ile Özgür Özel'i destekleyenler düne kadar hep birlikteydiler. Bir farkları var mı? Bugün Özgür Özel seçilse Kemal Kılıçdaroğlu'ndan çok mu farklı bir dönem yaşayacak Cumhuriyet Halk Partisi?
ben şunu söylemek istiyorum. Belki de ilk defa bu kadar net söylüyorum. Yani Özgür Özel'in davet edildiği kanallar ve programların büyük çoğunluğu bugüne kadar Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyorlardı. Şimdi dolayısıyla benim İstanbul Kongresi'ne konuşturulmama olayımı düşünün. Yani divan başkanı kendisi açıkladı. İki aday var. Birisini Özgür Özel destekliyor. Diğerini Kemal Kılıçdaroğlu destekliyor dedi. Bu bütün kongrelerde ben genel başkan adayı olarak ilk söz hakkını aldım. Özgür Bey varsa ikimiz aldık. O yoksa ben aldım divan ve ilden sonra. Anadolu'daki tüm kongreler böyle geçti. İstanbul Kongresi'nde bize söz hakkı vermedi divan başkanı. Parti meclis üyesi, eski PN üyesi sıfatıyla sizi konuşturacağım dedi. O da sonlara attı beni. Biz divana çıktık, itiraz ettik. Zar zor konuşabildik. Ama şimdi ve biz buna tepki verince, bizim arkadaşlarımız da tepki verince divan başkanı Ulu Orta açıkladı bunu. Dedi ki il başkan adayları dedi. Neye karar verdiyse biz bunlara uyguluyoruz dedi. Yani onların ortak kararı dedi. Buna göre konuşmacıları seçiyoruz ve konuşma sırasını belirliyoruz dedi. Kendisi itiraf etti. Bu ne demek? Yani değişim istediğini söyleyenler partisi demokrasi diyorlar. Beni İstanbul Kongresi'nde konuşturmuyorlar.
Evet.
Eğer divan başkanı dediği doğruysa. Ve genel merkezde değişimciler ortak karar almışlar. Örsan Öymen konuşmasın, gerçekleri anlatmasın. Televizyonlara bakıyorsunuz, aynı ambargo orada da yürüyor. Yani kongrede beni konuşturmuyorlar, konuşturmamaya çalışıyorlar. Medyada konuşturmamaya çalışıyorlar ve bunun arkasında aynı güçler var. Hangi güçler bunlar? Bunlar hepsini tarih yazacak bir gün.
Evet.
Peki hocam, teşekkür ederim. İlhan Cihaner de adaylardan bir tanesi. Görüşüyorsunuz zannediyorum. İlerleyen süreçte birleşme olabilir mi?
İlhan Cihaner'e ben defalarca teklif yaptım. İşbirliği ve güç birliği teklifi ama ne yazık ki olumlu bir yanıt alamadım.
Henüz daha alamadım.
Başka da bir şey söylemiyorum ama hala da teklif ediyorum.
Alırsanız
Hala bir yanıt yok. Alırsak tabii ki ben zaten teklif yaptım. Beraber çalışalım diye. Kabul ederiz ama kendisinden olumlu bir yanıt alamadık. Bu da ayrı bir sorun yani. Yani genel merkezi eleştirenler bir türlü bir araya gelemiyorlar. Bunu da delegeye ve halka havale ediyorum.
çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Aslında şeyden sonra da, kurultaydan sonra da oturup uzun uzun konuşulup bir değerlendirmesini yapalım.
Tabii. Sağ olun. Teşekkür ederim davetiniz için.
Sağ olun.